Ay ne oldu bana ya?
Bilmiyorum. En son X-ray'e çekilmiştik, hatırladın mı? Seni kurtarmıştım.
Aa, hatırladım, o çılgın doktora gözükmemem lazım. Yoksa geri kaçırır.
Evet. Onu bayıltmıştım tabancamla. Çabuk eve gitmemiz lazım.
Evet. Ay ben pek yürüyemiyorum. Beni kucağına alsana.
Tamam, alayım hemen. Hı? Bisikletimi aldım. Evet, şimdi hemen evimize gidelim.
Ay.
Evin nerede olduğunu hatırlıyorum.
Hı hı.
Evet. O hastanenin ikinci katına görünmememiz lazım. Çok kenarlardan gidiyorum camdan görünmeyelim diye.
Tamam. Ay hastaneden uzaklaştık zaten.
Heh, şimdi oldu. Evet, geldik eve. Hı?
Ay hele şükür geldik eve.
Evet.
Evim evim canım evim.
Ben yukarıda televizyon izliyorum. Sen de yemek yap, tamam mı?
Tamam, ne yapayım, ne istiyor?
Pizza olsun.
Ha tamam. Şimdi kolaydır ya. Buzdolabı.
Ben de azıcık televizyon izliyorum.
Buzdolabında hazır doldurulmuş olacaktı.
Evet. Hı?
Heh. Sana vereyim. Neredesin?
Yukarıda televizyon izliyorum.
Tamam.
Hı? Evet, pamuk izleyeceğim.
Al.
Ver bakayım. Teşekkür ederim.
Ben de geleyim yiyeyim.
Hı hı. Ben eşyalarımı alayım orada.
Çok güzel. Ben bir de milkshake yapıyorum, tamam mı? Sen ister misin?
Hı? Yok.
Ha, tamam. Ben kendime çilekli yapacağım da o yüzden.
Tamam.
Sana da bir tane yapayım istersen.
Hı? Yok.
Evet tamam. Şuradan milkshake'imi alayım.
Hı?
Heh.
Hı?
Belki onu ister, onunla çikolatalı yapayım.
Evet.
İster misin çikolatalı milkshake?
Hı, olur.
Tamam vereyim. Yerinde dur da.
Hı? Çok güzel olmuş.
Ah, ah, ah.
Hop havuz.
Dışarıya çıkalım mı? Benim canım evde çok sıkıldı.
Tamam, çıkalım.
Ama o doktora gözükmeyelim.
Evet. Yoksa bizi yakalar.
Özellikle de beni bayıltmıştı ya.
Hı hı.
Bana kim? Tamam.
Hı? Hadi seni kucağıma alayım. Aa, bir tane asker var burada.
Ha iyi.
Onuncusu Area 51 arasının sahibi. Çünkü Area 51 yazıyor.
Merhaba.
<laughs> Bizi gördü.
Hayır, hayır, hayır.
Ay ne oldu? Ay ne oluyor ya?
Araya halledip gel.
Ay yine mi sen?
<laughs> Şimdi bu sefer benden kaçamayacaksın.
Asker.
Seni kilitledim. <laughs>
Olamaz. Beni almışsın zaten.
Hemen bir dövme yapayım. Hemen seni bayıltacağım.
Hemen telefonum vardı şuradan.
<laughs> Ah, ay, ay, ah. Ne oluyor ya? Ah, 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 beni tutma ya. Ah, tutma. Ah, beni tutma.
O kim? Hemen şunu iple çözmeliyim. Çözdüm. Sakın.
Öldürdüm onu.
Hadi gel kaçalım buradan. Onun askeri var.
Hadi gel. Hadi. Bizi öldürecek.
Oh.
Bekle. Dur yerinde. Hemen seni kucağıma alacağım. Hemen bir yere saklanmamız lazım.
Zaten mezara gittik.
Hı hı.
Tuvalete saklanalım. Onlar girmez tuvalete.
Gerçekten orayı bilenler çok az.
Evet.
Hemen tuvalete saklanalım.
Bisikleti artık çıkartabilirsin bence.
Evet, daha hızlı gidelim. Hı. Tuvalete geldik. Burada bizi bulamaz. Tamam mı? Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar. Burnumu çekmiş olabilirim. Onun için kusura bakmayın. Part 3'ün devamını gelmesini istiyorsanız abone olun. Like atın. Yorumlarda part 3 gelsin diye bir şeyler yazın. Bay bay. Ve oyun ipuçları kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.